Hocam şu suyun içindeki fark etmem. O Rıza hocam, o da mı? Hocam şu suyun içindeki fark etmem. O Rıza hocam, o da mı?
Evet, karakol binası. Bir saniye, arılarla mücadele ediyorum. Ay bir arı geldi.
yirmi beş Haziran iki bin on bir Malatya'nın Arguvan ilçesine bağlı Atma köyündeyiz. Atma'nın da daha yukarı dağlık yörelerine çıktık. Brik köyünü de geçtik. Brik mezrasını daha doğrusu. Şu anda Şotik Barajı'nın su tutulma alanındayız.
Bir de adamların ne yapıyor? Hani yapın deseler yaparlar.
Sermaye lazım. Ondan sonra bu bir tane hayvan sever bulalım da bu hayvan İnsan hakları, hayvan hakları hepsi burada gelir.
İnsan hakları yok ki Türkiye'de hayvan hakları var.
Yok yok, hayvan hakları daha insan hakları. Ya vurmayın. Şimdi insan gitse bunu vurur.
E, ya sen gitsen şurada gizlice gitsen, şu mesela şu mağaranın yanına gitsen vurursun ikisini.
Bunlar dağ keçileri, iki tane mağaranın yanında.
İnsan kıyar mı onlara?
Evet, evet, belki.
Çok uzak.
Vurmuyorsun ha çoban.
Yok abi ben vurmam.
Yo yo bizim bizim Murat da bizim insanımız çok bilinçli, sen bakma ha.
Bizim bizim bu taraf biz vurmazdık.
Biz ben e, kaç kere gelsem buraya vurmak için gelmem asla.
Ha bak yan yana geldiler. İki tane
Bu daha iki tane, yani şu an yavrularını çıkarmışlar, yavrularını otlatıyorlar.
Evet. Malatya, Arguvan, Atma'nın Bırik köyünün yukarılarında dağların yamacında iki tane dağ keçisi görüyoruz.
Evet. Barajın yapılacağı alan içerisinde.
Evet, barajın yapılacağı alan ya burası su altında kalacak ama doğal alan çok güzel. Dağ keçileri ya ceylanlar, geyikler, ayılar, tavşanlar, keklikler ne deseniz var. Bu alan.
Doğal yaşam alanı ya. Bu dere, e, derenin önü kapatıldı mı?
Tabii.
Vay vay vay. Acaba o mağara kaç? Aa, ikincisi de burada.
Evet.
İkincisini ikincisini de aldım bak. Heh.
Ceylanlara bakıyorum.
Ay ay.
Ben niye dürbünümü getirmedim ya?
Ya bu şey değil ama ha, bu dağ keçisine benzemiyor.
Bunlar geyik, geyik.
Geyik geyik bu.
Geyik, geyik.
Bunlar geyik, bunlar daha keçisi değil.
Evet, geyik toprak rengi çünkü.
Bu geyik ya.
Geyik ya, iri ya ha.
Evet, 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 evet.
Yavruları da var orada.
Hı?
Evet, hemen yanında.
Biri tam mağaranın yanında, birisi öbür tarafta, öbür şeyin dibinde, kayanın dibinde.
Evet.
Evet.
Şu ikisi yan yana gelse de böyle.
Yavruyu da bulsaydık.
Yavrum çıkmadı.
Niye fazla hareket etmiyorlar? Dinleniyorlar mı?
Onlar bizi gördüler ya.
Nereden ateş ettik geldik, burada deneme yaptık. Buradan o, o geyiklerin üstü var ya.
Hı.
Tek kurşunla oraya vurdum ha. Şu geyiklerin en üstü kaya var ya.
Hı hı.
Güvercinler kovulmuştu. Denemek için burada eczacı vardı, Turabi.
Hı.
Turabi ile geldik.
Vurduğunu nasıl tespit ettin?
Şey kalkıyor. Kayada toz kalkıyor.
Toz kalktı.
Benim tüfek.
Ya mı girdi?
Yo yo aşağı indiler abla, aşağı indiler.
Oo. Yürüyüşlerine bak. Ama güzel bir görüntüydü. Güzel bir çekimdi. Güzel yani bunu burada görmek
Sultan Hanım'ın o makinası iyi çeker. Şu.
Sultan Hanım, bunları orada bunları burada görmek kadar güzel bir şey yok. Yani insanlara gidip anlatacaksın.
Yani.
Daha çok e, sürüler olduğunu, e, burada tabii ki e, şu an yavru dönemi olduğu için gruplar halinde yaşadıklarını. Burası çok güzel.
Değil mi?
Devlet istimlak edecek aslında.
Bir çözüm bulduk yani.
Ya devlet hemen istimlakını yapacak diye gelecek istese, yoksa şurası bir de şurası.